Arkadaşlar merhaba. Bugün iki Aralık Pazartesi, hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerle iki haber paylaşacağım. Biri Europen Endüstri'nin bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi açıklandı arkadaşlar. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi beş Aralık iki bin yirmi dört. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde yüz yetmiş altı nokta üç. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı bir milyar üç yüz kırk milyon T L. Mevcut sermayesi yedi yüz altmış milyondan iki milyar yüz milyon T L'ye çıkacakmış arkadaşlar. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi beş Aralık. Payların hesaplara yatacağı tarihte dokuz Aralık iki bin yirmi dört arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım diğer haber İdealist Gayrimenkul'ün sermaye tavanı artırımı ile ilgili. Şirket Ticaret Bakanlığı'ndan da izin almış arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış ve şirket ana sözleşmesinin sermaye ve paylar başlıklı sekizinci maddesi yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerimizin onayına sunulacaktır. Kayıtlı sermaye tavanı iki yüz elli milyondan yedi yüz elli milyona çıkıyor. beş yüz milyonluk kayıtlı sermaye tavanı artırımı, yani yüzde iki yüz oranında kayıtlı sermaye tavanını İdealist Gayrimenkul artırıyor. Bu iki haberi sizlerle paylaşmak istedim. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.